Evet değerli izleyenler, yaklaşık iki buçuk saattir İstanbul sokaklarında cadde cadde sokak sokak geziyoruz ki bu adı geçen ambulansı bulalım diye. Şu mu şu mu? Şu ambulans mı? Yok değil abi.
Servis aracı.
Ne bileyim abi, ambulansa ben benzeyen her şeyi şartlandım, beynim şartlandı biliyor musun?
Şimdiye dek birçok flash haber yapan, birçok sıra dışı olayla karşılaşan ekibimiz bu kez gözlerine inanamamıştı.
Bak bak bak, bütün trafiği yardı gidiyor, yardı gidiyor. Bak.
Vicdanlı vatandaşımızın hasta taşıdığı için yol verdiği ambulans aslında Hızır lahmacun servisindeydi.
Göstereceğim onlara ben. Acele servis neymiş görecekler şimdi.
Özel mülk olduğu için lüks villaya girmeyen Tarkan sözde ambulansa yöneldi.
Gel bakalım şu ambulansın içinde neler var. Şuraya bak. Hiç. Ambulans mı, zerzevat bahçesi mi? Şuraya bak abi, bak bak, turp. Ambulansın içinde turp var ya. Domates. Al buyur, kesmiş adam. Ne yapıyorsa artık salata, marullar. Pis bir de rezillik. Rezillik. Şuraya bak ya abi, şuraya bak bak. Oh. Pul biber ambulansın içinde. Sumak var ya. Sumak var ambulansın içinde.
Ambulansta sumak da var.
Limon. Değerli izleyenler, ben böyle terbiyesizlik, böyle şey görmedim ya. Şuraya bak abi, şuraya bak. Raflardan çıkanlara bak. Maydanoz çıkıyor rafın içinden ya. Domatesler var burada, tuzlamış bilmem ne.
Yuh diyoruz, başka bir şey demiyoruz.
Bir saniye arkadaşım.
Bunu keyfimizden yapmıyoruz. Ekmeklerimize, çocuklarımıza ekmek götürmek için yapıyoruz bunu biz.
E sen kendi çocuğuna ekmek götürmek için yapıyorsun ama başka bir çocuğun hayatını tehlikeye atıyor olmayasın şu anda.
Hayır, hiç kimseye hayat tehlikeye atmıyorum ben.
E yolda bir tane yaralı çocuk görsen onu mu götürsün, lahmacunu mu?
İkisini bir götürme efendim.
Çok fonksiyonlu Hızır ambulans.
Lahmacunu.
Sen bu yaptığın işten memnun musun ya? Bir dakika.
Ekmek teknesi mecburum ben bunu yapmaya.
Ya bir dakika, bir durun ya. Bir durun ya. Sedyenizi de şimdi yedirtmeyin bana sedye ya. Sinirlerimi bozuyorsunuz bak.
Bir dur ya. Hoş mu yani senin bu yaptığın? Sen şimdi bu ne biçim bir iş bu ya?
Benim için adrenalin, hızlı seviyorum. Daha önce itfaiyede çalışıyordum. Kaza yaptığım için kovuldum. Şimdi ambulanstayım.
İtfaiyeden kovuldum, ambulans şoförü oldum.
Hız tutkunu. Bak sana soruyorum. Bir iş yapıyorsun, ne iş yapıyorsun dediklerinde ne cevap veriyorsun sen?
Paket servis yapıyorum ben.
Paket servisi yapıyorum.
Evet.
Sizi şimdi ben burada bir paketlerim de. Ya yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin. Gel abi bir de şu yiyenleri görelim. Gel abi. Afiyet olsun.
Hayrola?
Hayrola beyefendi, sizi kim davet etti? Bu bir iş toplantısı. Hangi kanal? Ve niçin geldiniz?
Beyefendi olay, olay programından geliyoruz. Bize afiyet olsun. Ne yapıyorsunuz abi?
Lahmacun yiyoruz.
Onu biz de görüyoruz.
Uzun zamandır.
Bu lahmacunun nereden geldiğini biliyor musunuz?
Vallahi mükemmel bir yerden geliyor. Çünkü adamlar bir telefon ediyorum, üç dakika sonra buradalar. Ve sıcacık. Ben inan bana Rusya'da üç gündür bunun hasretini çekiyorum.
Siz efendim toplantı mı yapıyorsunuz burada bir yandan da?
Evet, iş toplantısında ara verdik, yemek arası.
Evet, şu anda toplantı yapıyoruz. Yemek arası verdik. Vallahi lahmacunları e, dört gözle bekliyorduk. Var, maalesef.
Beyefendi bakın bir şey söyleyeceğim. Biz olay programı olarak bu lahmacunları size getiren ambulansın peşindeyiz. Günlerdir ve bu sabah yakaladık. Bu adamlar, evet ne ambulansı değil mi?
Ne ambulansı ya? Evet.
Bu lahmacunlar size ambulansla geliyor.
İyi de kardeşim ambulansla da gelse, uçak helikopteriyle de gelse, yani şey, şey hani e, sağlık helikopterleri oluyor ya, bu da servis helikopteri gibi bir şeyse,
Uçak helikopteriyle de... Yani rahatsınız siz. Neyle gelirse gelsin yeter ki lahmacun gelsin. Öyle mi? O mantıkta mıyız?
ama bu bir temiz olsun, bu benim sorunum değil ki, bu karşı tarafın sorunu.
Yani demek ki hizmette sınır yoktur. Yani siz de buyurup yiyebilirsiniz.
Evet.
İsterseniz size de söyleyelim.
Yok.
Şunun bir tadına bak, hele bir ye de gör bak.
Bak sıcacık, bak sıcacık,
Antep lahmacunu. Ben
Bakın
bak sıcacık.
yiyemem.
beyefendi ben onun tadına bakmak istemiyorum. Ben onu kursağımdan içeri sokmam. Hanımefendi ambulansla geldiğini bilseniz siz yer miydiniz?
Hayır, yemezdim.
Bilmiyorsunuz değil mi ambulansla geldiğini?
Bilmiyorum.
Yiyorsunuz ama şu anda.
Ama yemiyorum artık.
Bıraktınız.
Evet, bıraktım.
Gördünüz mü? Bakın duyarlı insanlar da var. Siz ama hala hapur hupur götürüyorsunuz abi.
Kullanıyorum. İlla ki ambulansın hasta için kullanılacak diye bir şey yok. Adam da ben bunu serviste kullanıyorum derse, Türkiye'de böyle bir madde mi var? Maalesef pikniğe gidenleri çok gördük, ambulanstan içki içenleri, alem yapanları. Biz bilmeden lahmacun yemişiz. Sen de.
Efendim?
Bu işi yeni mi yapıyorsunuz? Bu gazetecilik işini yeni mi yapıyorsunuz? Yani röportajın da bir şeyi var. Ya bu burada yemek yiyoruz. Yani gelmiş.
Böyle soru mu olur ya?
Yani ne neyle itham ediliyoruz? Ben bunu anlamış değilim. Yani yemek
Abi size var ya helal olsun. Ben biraz daha burada durursam çırak çıkarım namerdim ya. Böyle bir şey olmaz ya. Bir de yani utanmasan gazeteciliği öğreteceksin bize. Bir daha böyle üç dakikada da buraya gelmeyecek bak.
terbiyesizlik yapma. Tamam.
Kes, kes bu röportajı.
Nasıl terbiyesizlik yapma? O ambulanstan bir daha size lahmacun gelmeyecek abi.
Lütfen kapat kamerayı. Siz, sizi şöyle alayım beyefendi.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim.
Hadi başka işinize bakın.
İş ara kardeşim, hadi kardeşim lütfen.
İşinin gücünüz yok mu ya?
Ya da bu
Nedir bu ya?